Arkadaşlar merhaba, ben Sude. Bugün sizinle beraber kuzenime bir şaka yapacağım. Kuzenimin adı Nursu. Ona bir şaka yapacağız. Nasıl bir şaka olduğunu söyleyeyim. Yarışma yapar gibi bir şaka yapacağız. Normalde o şahinlerden çok korkar. Bir oyuncak şahinimiz var. Şahinlerden gerçekten çok korkar. Resminden, oyuncağından, her şeyden korkar. İsmini duyarsa bile korkabilir yani. Şimdi nasıl bir oyun oynayacağımı söyleyeyim. Şöyle bir bez parçam var. Bir de şöyle bir şeyim var. Ben şu kalemi çıkarayım oradan. Kalem yerine buraya bir iğne koyacağım. İğneyi kapatacağım. Bunun ne olduğunu ona tahmin ettirmeye çalışacağım. Bunu anlatarak onu tahmin ettirmeye çalışacağım. Sonra bunu vereceğim ve de onun açmasını söyleyeceğim. İçine de tabii bunu koyacağız. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım. Ben hemen kuzenimi çağırıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Nursu! Bir gelir misin? Video çekiyoruz da. Geliyor arkadaşlar. Nursu da geldi. Ben sana bir yarışma yapacağız. Onu hemen anlatayım. Şimdi kutudan ne çıkacak? Ay kutudan diyorum. Bunun içinden ne çıkacak oynayacağız. Şunu biliyorsun sen.
Evet.
İçinde kalem falan vardı ya. Ben bunun içine bir şey koyacağım ve de bunun içinde ne olduğunu sana anlatarak tahmin ettirmeye çalışacağım. Sen tahmin edeceksin. Ben bunun içine bir şey koydum. Şimdi de sana tahmin ettireyim. Böyle hastaneye gidersin. Hasta olduğunda sana bir şey yaparlar.
Yine.
Bakalım. Doğru. Ondan sonra sen bunu al. Ondan sonra arkadaşlar. Şimdi bir tane daha var ama bunu koymadım daha. Sen şu kapıdan çık. Orada arkadaşlar bir balkon var. Balkona gidiyor. Sen aşağıya bak öyle. Evet arkadaşlar, balkona çıktı. Ben de hemen Şahin'ime bez parçasının içine koyayım. Şöyle. Şuraya koyabilirim. Ben koyuyorum. Allah düşüp duruyor. Onun açmasını isteyeceğim ondan. Bir dakika arkadaşlar. Görünmemesi için bir şeyler yapmam gerekiyor. Şöyle. Şöyle.
Bugün doktoru arıyor. Açma.
Evet. Koydum arkadaşlar. Çok görünüyor. Şimdi Nursu'yu çağır. Nursu.
Geliyorum.
Bunu ben koydum. Sen açıp bana tahmin ettirmeye çalış. Bakalım tahmin edebilecek miyim? Nasıl anlatacaksın yani, onu merak ediyorum.
Ay.
Onu al oradan.
Arkadaşlar.
Gerizekalı ya.
Arkadaşlar Nursu'ya şaka yaptığımızı söyleyelim. Ah! Nursu'ya şaka yaptığımızı söyleyebiliriz. Nursu, bu bir şakaydı.
Allah seni. Kapa, onu getir, onu git, onu gönder.
Ha, ben bunu bir kaldırayım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok merak edilen bir şeydi. Ve de kuzenim. <laughs> Arkadaşlar evet, ne olacak çok merak ediyorum. Neyse, bay bay. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.